Ülkesi Fransa'yı Yüzyıl Savaşları'nda İngiltere'ye karşı özellikle Rouen cephelerinde savunan ve Orleans kuşatmasında ölümsüzleşen Fransa'nın önemli ikonlarından olan Jeanne d'Arc. İngilizlerin korkulu rüyası olup yakalandığında diri diri yakmak zorunda kaldıkları bu savaşçı kadın kimdi? Gelin hep beraber biraz daha yakından bakalım. Fransa'nın kuzeydoğusundaki Meuse Irmağı'nın üzerinde bulunan Domrey köyünde 5 çocuklu bir çiftçi ailesinin ortanca çocuğu olarak doğdu Jeanne d'Arc. 12 yaşındayken Azize Katarina, Sir Margaret, St. Michel tarafından Fransa Kralı 7. Charles ile Yüzyıl Savaşları esnasında İngiliz hakimiyeti altındaki Fransa'yı koruması için vizyonlar aldığı söylenmiştir. Aldığı vizyonların sıklaşmasının sonucunda yaşadığı dönemde çok riskli bir karar olmasına rağmen 16 yaşından evinde ayrıldı Jeanne d'Arc. 7. Charles ile görüşmüş ve Paris'te din adamlarından oluşan kurulda bir takım sınavlardan geçtikten sonra kral tarafından verilen izinle Fransa ordusunda Orleans kuşatmasında katılıp İngilizlere karşı savaşmıştır. Bir dizi zaferli savaştan sonra 23 Mayıs 1431'de Kamplik'te İngiliz hizipleri tarafından yakalanıp İngiliz yanlısı Beauvais Piskoposu Pierre Coq'un başkanlığındaki bir Engizisyon mahkemesinde erkek elbiseleri giyip savaşan ve gayipten sesler duyan bir kafir olduğu ileri sürülerek henüz 19 yaşındayken 30 Mayıs 1431'de Rouen kentinde 10.000 kişinin toplandığı Dix Marş meydanında diri diri yakıldı. Ölümünden 490 yıl sonra öldürme kararını veren kilise tarafından azize olarak ilan edilmiştir. Jeanne d'Arc, Fransa'nın koruyucu azizesi ve Orleans bakiresi olur. Saint Denis, Saint Tours Martin, Saint Louis, Saint Remy ile beraber önemli azizelerden sayılır. Ölmeden önce ve öldükten sonra adını korumak için görülmüş tüm mahkeme kayıtları bugün Fransa'nın Milli Kütüphanesi'nde saklanmaktadır. Yaşadığı tarihteki diğer insanların kıyaslandığında hakkında en çok bilgiye erişilen kişidir. Jeanne d'Arc bugün Fransa'nın en önemli azizelerinden ve kutsal ikonlarındandır. Hayatı edebiyatta ve sinemada yoğun şekilde konu edilmiştir.